Kürsüden devletin yöneticilerine fırsat verip böyle işte dona fırça atan,
Vali Bey nerede? Al mikrofonu al, mikrofonu al.
Bozüyük yolu efendim yirmi altı kilometre. Bozuk yol iki kilometre.
Ben sana soğuk, Söğüt, Bozüyük arasını sormuyorum.
hep devlet konuşuldu. İlk defa AK Parti projesi ve ben diyen bir akıl. İşte sorarlarsa Ekrem İmamoğlu Bilecik'e niye geldi? Az önce söylediklerimi unutun. Tam da bunun için geldim. O ben diyen aklın, ben ne yaparsam o olur diyen aklın ya da hukuksal zeminde, hukuksal zeminde hak yiyen, hukuku çiğneyen, yargıyı silah gibi kullanan ve milletin iradesini, milletin iradesini çalmaya çalışan, yok saymaya çalışan akılla mücadele için, haysiyet mücadelesi için asla vazgeçmediğimi ilan etmek için karşılarında sürekli dimdik ayakta duracağımı ilan etmek için Bilecik'e geldim. Evet, İstanbul'da saçma sapan bir terör soruşturmasıyla önümüze dikilmeye çalışan, İstanbul'daki seçimi kaybettiğimde hüngür hüngür ağladım diyen akılla, akılla ve İstanbul'u, İstanbul'u seçildikten sonra bir hukuksuz müdahaleyle görevden alınmasına rağmen yapılan bugünkü müdahalelere göz yuman ve siyaset iradesinin üstünde olmadığına dair tek bir açıklaması olmayan o akılla da mücadele etmek için Bilecik'teyim. Kararlı bir kardeşiniz var karşınızda. Makamı, yolu, yolculuğu ya da makamı olmaksızın vatandaş Ekrem İmamoğlu olarak milletimizin iradesine vurulacak bu darbeyi engellemek, önüne geçmek için o işte o dönemde ilan ettiğim İstanbul'u sokak sokak gezeceğim, Türkiye'mizi şehir şehir gezeceğim dediğim için bugün Bilecik'teyim. Beni yalnız bırakmadınız, hepinize teşekkür ediyorum. Ancak ifade etmek istediğim şu var. Lütfen unutmayınız ki bu yapılacak, bu yapılan veya yapılmaya çalışılan süreci bu şekilde darbelemeye çalışan değerli dostlarım, göreme, göremiyorsunuz basın çektiği için hepinizi böyle bir görmek istedim. Yapılmaya çalışılan bu müdahaleyi, bu müdahaleyi Ekrem İmamoğlu'na yapılan bir müdahale olarak asla görmeyiniz. Bu müdahale Türkiye'de başka yerlerde de yapıldı. Bunlara da karşıyız. Bakın, eğri oturacağız, doğru konuşacağız. Adil olacağız. Adalet önemlidir.
Yani hukuksuzluğa karşı, adaletsizliğe karşı susan dilsiz şeytandır. Buna biz gelemeyiz. Hukuksuzluk varsa Diyarbakır'daysa ona da karşı duracağız. Mardin'deyse ona da karşı duracağız. İstanbul'daysa ona da karşı duracağız. Memlekette adaletsizliğin olmadığı, bu cennet vatanın seksen altı milyon eşit hissedar olduğu bu ülkenin bireylerinin her yerde hakkının korunduğunu bu ülkenin her karış toprağında hissettiremezsek, o tek kişilik akıl bugün gider, yarın başka bir tek kişilik akıl gelir. Allah korusun. Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci yüzyılına bunu yaşatmaya hiçbirimizin hakkı yoktur. Onun için sorumluluğumuz büyüktür. Burada bulunan hepimiz milletçe seksen altı milyon insanımızla istediğimiz şu: her birimizin ismi altın harflerle tarihe geçsin. Biz öyle bir değişimi, öyle bir dönüşümü yaşatalım ki bu ülkemize, bizlerin ismi, seksen altı milyon insanımız ismi altın harflerle tarihe geçsin. Aksi takdirde gerçekten kara leke olarak tarihe geçeriz. Gelecek nesiller bizi hiç unutmaz, ayıplarlar. Evlerinizde torunlarınızın, çocuklarınızın, kızlarımızın, oğullarımızın, gençlerimizin kaygılarını lütfen anlamaya çalışın. Ben siyasetin bu kadar erken yaşta algılandığı bir başka dönem hatırlamıyorum. Hatırlayan varsa söylesin. Ben dört beş yaşındaki çocuklardan duyduğum cümleleri inanın titreyerek dinliyorum. Nasıl böyle bir tehdidin, böyle bir sürecin farkında olabilirler? Bir çocuk kurtarın bizi niye desin bana Allah aşkına, ilkokula giden bir çocuk. Bunu hissediyorlar. Dolayısıyla ikinci yüzyılımıza bize emanet edilen bu güzel vatanın, bu güzel cumhuriyetin demokrasiyle taçlanmasını ve de ya bağımsız yargı ve o yüce adaletin var olduğu bir ülkeyi sağlamayı yapmamız ve önümüzdeki bütün engelleri ortadan kaldırıp bereketli toprakların, bereketli paranın var olduğu bu ülkede yetenekli insanlarıyla çağdaş bir geleceğe hep birlikte yürümeliyiz. Ben bunun mücadelesini verip tek tek imkanım olsa seksen altı milyon insanımızla paylaşmak isterim, paylaşacağım. Lütfen sizler de konuşun. Sizler de paylaşın. Meselemiz A partisi, B partisi değildir. Altılı Masa'nın ortaya koyduğu ittifak süreci tam da bunun adresidir. Milletin ittifakıdır, milletin iktidarına yürüyüştür.
Bunun karşısında başka bir duygu asla ve asla başarılı olmamalıdır, olamaz. Hep birlikte başarılı olmalıyız. Bu ittifak ağını ve ruhunu daha da büyütmeliyiz. Daha da büyütmeliyiz. Siyaset üstü durduğumuzu, işimizin, gücümüzün kişiler olmadığını, partiler olmadığını, kötü rejimin çok güçlü bir sisteme dönüşmesini, Cumhuriyetin demokrasiyle taçlanmasını, adil bir ülke olmasını istiyoruz. Bu duygularla buradayım. Bunun için Bilecik'teyim. Lütfen bu hissiyatı benimle hissediniz. Lütfen bulunduğunuz ortamlarda bunu konuşunuz. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Çocuklarınızın zincire vurulmasını, yani mecazi anlamda kullanıyorum, zihninin zapt edilmesini, fikri hür, vicdanı hür nesiller değil de iki dudağın arasından çıktığının yapıldığı ya da öyle kürsüden devletin yöneticilerine fırsat verip böyle işte dona fırça atan, onu aşağılayan bir aklın.
Vali Bey nerede? Kaç kilometre? Hayır, hayır, kalan yer. Ya bunlar bozuk olan yerler mi? Al mikrofonu al, mikrofonu al.
Söğüt Bozüyük yolu efendim yirmi altı kilometre. Bozuk yol iki kilometre.
Ben sana soğuk, Söğüt, Bozüyük arasını sormuyorum.
Söğüt Eskişehir.
Şu anda sıkıntılı, bozuk olan yer neresi Vali Bey?
Efendim iki kilometre. Yapılıyor efendim.
Sen bana başka şeyler anlatıyorsun. Adil Bey süratle hemen anında, yarın değil, hemen şimdi.
Ben şahsen üç evladımı öyle bir akla, öyle bir mantığa emanet etmem. Emanet ederim diyen bir akıl varsa elini kaldırsın. Ben etmem. Benim çocuğum özgür kardeşim. Benim çocuğum yetenekli. Benim ülkemin her çocuğu benim çocuğum gibi. En az benim çocuğum kadar yetenekli. Bunun doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi yok. Türkü, Kürdü, Lazı, Çerkezi yok. Hepsi. Biz milletçe bir arada Türk milletiyiz. Milletçe bir arada çok kıymetli bir, çok kıymetli bir devletin vatan topraklarının evlatlarıyız. Bu duyguyla var olun, bu duyguyu büyütelim. Lütfen bu işi başaralım. Bunun için buradayım. Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Bilecik'in bu güçlü birlikteliğinden dolayı da bu ortamı hazırlayan bütün il başkanlarımıza, kıymetli milletvekilimize, çok çok değerli belediye başkanımıza yürekten teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.